Müşteri analizini yaparken ilk adımımız müşteriyi tanımak olmalıdır. Satış sürecinde önemli bir adımdır. Çünkü müşterinin ihtiyaçlarını anlamak, doğru bir ürün veya hizmeti sunmak ve etkili bir çözüm sağlamak için kritiktir. Bu aşamada müşterinin ihtiyaç ve hedeflerini belirlemek en önemli adımlardandır. Müşterinin ihtiyaçlarını ve isteklerini anlamak için sorular sorulması gerekir. Bu müşterinin önceliklerini ve sorunlarını belirlemeye yardımcı olur. İkinci aşamada zaman çerçevesi belirlenir. Bu kurs için ayıracağınız süre ne kadardır diye bir soru sorabilirsiniz. Üçüncü aşamada konum bilgisi almak gerekir. Hangi şehirden arıyorsunuz ya da hangi şehirden geldiniz diyebilirsiniz. Dördüncü aşamada bütçe ve mali durum incelenir. Bu programa ayırabileceğiniz bir bütçe var mı diye bir soru sorulabilir. Beşinci aşamada erişim ağı belirlenir. Bize hangi kanallardan erişim sağladınız? Web sayfanız, referans ve sosyal medya sayfalarınızdan bizi takip ediyor musunuz diye müşterinin hangi iletişim kanalını aktif olarak kullandığı dikkate alınabilir. Burada dikkat etmemiz için en önemli nokta öğrenci ihtiyaçlarını anlamak olacaktır. Öğrenci ihtiyaçlarını anladıktan sonra kendilerine özelleştirilmiş çözümler sunmak, karşılıklı güven oluşturmak, müşteri engajmanını arttırmak yani müşteri ulaşabilirliğini arttırmak, eğitim programını anlatmak çok doğru yöntemler arasında karşımıza çıkacaktır.